Merhaba. Bugün sizlerle çok ucuza P C B tutucu yapacağız. Malzemeleri sayıyorum. iki adet timsah ağzı mandal, bir adet metal, bir adet de bakır tel, bir adet klemens. Bunlarla fazla vakit kaybetmeden hemen yapmaya başlıyoruz. iki adet delik deldik. iki adet somunlu vida takıyoruz deldiğimiz deliklere. Daha sonra klemenslerimizi buralara monte edeceğiz. Daha sonra yaptığımız vidaları, vidaları arka tarafını bir avuç taşlama yardımıyla taşlıyoruz. Daha sonra klemenslerimizi monte ediyoruz. Bakır telimizden iki eşit parça kesiyoruz. Evet. Evet, iki eşit parça bakır tellerimiz. Bunların uçlarını şu şekilde açıyoruz. Ve son olarak koruyucu lastikleri takıyoruz. Ve klemenslerin içerisine yerleştiriyoruz. Evet, işlem tamam.
Hemen bir P C B tutturup deneyelim. Evet. Gayet sağlam ve sağlıklı oldu.